Ne zaman geldin?
Oluyor biraz.
Niye eve gelmedin?
Baba sen beni aradın çağırdın ama Doğa pek intihara teşebbüs etmiş gibi görünmüyor. Arkadaşlarıyla katil kim oynuyor bir haftadır. Keyfi de yerinde gibi.
Sen bunları nereden biliyorsun Çınar?
Asıl merak ettiğim Rüzgar kim baba? Ve sen neden bu çocukla bu kadar yakından ilgileniyorsun?
Hadi. Ne oldu? Ya hadi dikilmesene öyle. Ya mallar senin ayağına gelmeyeceğine göre hadi.
Bu kadar mükemmel olmaktan yorulmuyor musun? Ailene babalık yaptığın yetmedi, kendine babalık yapacak yeni bir aile daha bulmuşsun.
Saçmalıyorsun artık Çınar.
Ne işin var baba burada? Şık ofisin bastı mı?
Tam şurada kardeşin Doğa kendini aşağı atacaktı. Eğer ona yetişmeseydim, eğer onu ikna etmeseydim aşağı atlayacaktı.
Ama yetiştim ve ikna ettim.
O gün Doğa'ya yetişmeye çalışırken birine çarptım ben. Adamın birine çarptım.
Ne diyorsun baba sen? Baba eğer bu dediklerin doğruysa senin yerinde hangi baba olsa aynı şeyi yapardı. Doğan'ın hayatı söz konusuymuş.
Bunu Rüzgar'a anlatabilir misin peki? Rüzgar'ı ikna edebilir misin? Rüzgar'ın babasına çarptım ben. Rüzgar'ın babasının ölümüne sebep oldum.
Sen kimseyi öldürmedin baba. Adam önüme atladı diyorsun, intihar etti diyorsun. Sen olmasaydın bir sonraki arabanın önüne atacaktı kendini. Adam korkan tekiymiş işte.
Ya niye o zaman onun hayaliyle karşılaşıyorum sürekli? Neden bu vicdan azabı, neden?
Baba ben seni tanıyorum. Seni tanıyorum ben baba. Eğer işin içinde Doğa olmasaydı sen aynı gün karakola gider teslim olurdun. Ama Doğa Rüzgar'ın çok yakın arkadaşı, araları çok iyi.
Evet. Çok yakın arkadaş. Yani Efe'den sonra arkadaşlık yaptığı tek insan.
İşin tarafı ne biliyor musun? Her sır er ya da geç ortaya çıkar. Ve böylesi bir sır ne kadar geç ortaya çıkarsa etkisi o kadar büyük olur. Sen daha iyi bilirsin bu sır işlerini.
Buyurun Handan Hanım. Peki tamam, iyi günler. Rüzgar'ın annesi benimle bir görüşmek istiyordu.
Baba ateşe bu kadar yakın olman doğru değil.
Ne yapacaksın şimdi?
Biraz kafamı toplamam gerek.
İyi ki geldin Çınar. Hem benim hem Doğan'ın sana çok ihtiyacımız vardı.
Yerinde olsam çok alışmazdım baba. 2 gün sonra geri döneceğim.
Niçin bu kadar acele?
Burada kalmamı gerektirecek ne var?
Ailen var oğlum, biz varız.
La ilahe ama. Neyse. Kadını bekletmesin. Sonra haberleşiriz.